Arkadaşlar yine çiçekleri tanıyalım e, videosuyla geldim. Çiçeklerin isimlerini de söylüyorum. Ama sonuna kadar izleyin mutlaka. Çünkü bir de slide koydum sonuna. Yine açanlarımdan. Onların da isimlerini yine yazdım. Günaydın arkadaşlar. Keyfiniz bol olsun. Gül'ün Mini Bahçesi'ne kanalıma da hoş geldiniz. Ee, bugün size şöyle açanlardan yine göstermek istedim. O kadar güzel açtı ki Mine. Şuna bakar mısınız? Ebruli olan bu Eflatun Ebruli. Böyle topak topak hani derler, yumak yumak ya da böyle top top çok güzel bir şekilde açtı bu güzelim. Şöyle tepeden göstereyim. Geçen e, teras videosunda çiçekleri tanıtalım da e, bunlar açmamıştı ama açınca size mutlaka göstereceğim, dinleniyorlar demiştim. Ve şu an açmaya başladılar. Şöyle devam edeyim. Pembeyi de göstereyim. Hepsi birden açmaya başladı bir de. Dinlenme süreleri geçti. Toparlandılar tekrar. Görüyorsunuz. Maşallah. Bu da pembe ebruli. Şöyle yakından göstereyim yine. Arkadaşlar bunlar yer minesi olan, bir de bunların ağaç minesi var. Ağaç minesi ben çocukluğumda hatırlıyorum. Annem büyütüyordu içeride Gaziantep'te. Ama bunlar yer minesi. Yani içeride büyüme ihtimalleri biraz düşük. Ağaç mineleri içeride büyüyor ama. Evet, şöyle bunu da göstereyim. Bu da çok güzel gelişti. Bu da e, sade pembe rengimiz. Ay maşallah maşallah. Ne güzel de açtınız, siz beni sevindirdiniz. Sabah mutluluklarım bunlar. Sabah ilk kalktığımda e, gelip yaptığım şey bir geceyi beslemek, kediyi. <laughs> Ondan sonra çiçeklere hemen koşuyorum. Bunları seviyorum. Ay şuna bakın. Beyaz, bembeyaz. Gelin kızım benim. Sanki böyle gelinlik giydirmişsin üzerine. Şöyle tam göstereyim. Harika. Şu da kırmızı kızım. Kırmızım da açmaya başladı güzel bir şekilde. Coşkulu coşkulu açıyorlar. Bu arada bunlar da petunyalar. E, bilmeyen arkadaşlar için yine söyleyeyim ismini. Ay arkadaşlar hangi birini göstereyim? Bir de burada güller de var. Güllerim de hepsi açmaya başladı, tomurcuklarım. Bakın şöyle. Hepsi açıyor.
Buradaki de açıyor. Maşallah size, açın siz, açın, aç siz. Bunlar açtıkça benim çünkü içim açılıyor. Güllerim de böyle şurada, hatta ne kadar güzel bakın arada kalmış. Böyle açmaya devam ediyorlar. Çok güzelsiniz siz. Ey şunlar da reyhanlarım mis gibi. Oh, ne kadar güzel kokuyor ya. Çok güzel reyhanlarım. Gülümün de bayağı bir dalı bu tarafa doğru uzamış gelmiş de bunu bu tarafa doğru saracağım. Şu vapur çiçeğim, vapur dumanı çiçeği. Bu da böyle açmaya devam ediyor. Bembeyaz, bu da çok güzel. Aa, bu da karanfilim, bu da mis kokulu karanfilim benim. Bir koklayayım mı? Oh, mis mis mis. Çok güzel. Bunlar da açmaya yine devam ediyorlar. Ya dışarıya doğru veriyorlar, inanamıyorum. Teras dışından izliyorlar. Bendeki tarafta az var ama dışarıya veriyor yönünü. Zaten dışarıda şu da öyle. Şu da dışarıya vermiş durumda. Dışarıya e, seyrettiriyorlar yani. Şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum ama bayağı yoğun, coşkulu bir şekilde açmış durumda bunlar da. Şu da böyle harika bir şekilde açmış durumda ama hep dışarıya vermişler yönlerini. Neyse olsun, biraz da dışarıdakiler faydalansın. Ben zaten yeteri kadar seviyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bol çiçekli günleriniz olsun.